Brezilya milli takımı formasıyla üç Dünya Kupası kazanan ve dün tedavi gördüğü Albert Einstein Hastanesi'nde seksen iki yaşında yaşama veda eden Pele'nin ardından Brezilya'da üç günlük yas ilan edildi. Pele'nin ardından eski Amerika Başkanı Barack Obama, "Pele, bu güzel oyunu oynayan gelmiş geçmiş en büyük oyunculardan biriydi" açıklaması yaparken, Victory filmindeki rol arkadaşı ve film yıldızı Sylvester Stallone, "Muazzam Pele, huzur içinde yat. Bu iyi bir adamdı" dedi. Pele ismiyle tanınan Edson Arantes do Nascimento, iki bin yirmi birde kolon tümörü aldırmış ve sağlık durumunun kötüleşmesi nedeniyle Kasım ayında Sao Paulo'daki Albert Einstein Hastanesi'ne yeniden yatırılmıştı. Dün gece Pele'nin kızı Kelly Cristina Nascimento, "Sahip olduğumuz her şey senin sayende. Seni sonsuza kadar seveceğiz. Huzur içinde yat" mesajıyla babasının yaşamını yitirdiğini duyurdu. Pele'nin ölümüyle ilgili hastaneden yapılan açıklamada, önceki klinik durumuyla ilişkili kolon kanserinin ilerlemesinin bir sonucu olarak birden fazla organın yetmezliği ifadeleri yer aldı. Brezilya Devlet Başkanı Luiz Inacio Lula da Silva, Pele'nin ardından "Daha genç Brezilyalıların sahip olmadığı ayrıcalığa sahiptim. Pele'yi canlı olarak Pacaembu ve Morumbi'de oynarken izledim. Oynamak değil, Pele'nin şov yaptığını gördüm. Çünkü topu aldığında her zaman özel bir şey yaptı ve bu genellikle golle sonuçlandı" ifadelerini kullandı. Brezilya milli takımı formasıyla bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz yetmiş yıllarında Dünya Kupası'nı kazanan Pele, bin dokuz yüz yetmiş yedideki emekliliğine kadar bin üç yüz altmış üç maçta bin iki yüz seksen bir gol attı. Siyah İnci veya Kral lakaplarıyla bilinen Pele, dört Dünya Kupası'nda gol atan üç oyuncudan biridir. Pele'nin ardından Brezilya hükümeti üç günlük yas ilan etti ve Rio de Janeiro kentindeki İsa heykeli Brezilya bayrağının renkleriyle aydınlatıldı. İngiltere'deki Wembley Stadyumunda bulunan kemer yine Pele'nin anısına Brezilya bayrağının renkleriyle aydınlatıldı ve yapılan açıklamada "Bu gece kemeri Pele'nin onuruna aydınlatacağız. Eşsiz yeteneği futbol oyununu aydınlattı ve dünyaya ilham verdi" denildi. İngiltere milli takımı ise iki ülkenin oynadığı bir maçtan bir kare fotoğraf paylaşarak "Güzel oyunu süsleyen en büyüklerden biri, elveda Pele, asla unutulmayacaksın" mesajını yayınladı.